Kızlar benim yeğenimi de çağırın. Niye çağırmıyorsun?
İsmet abi. Patates falan yok.
Şimdi bu arka tarafta sıra almıyor mu?
Bak arkadaşlar, şu şerbet servisinden falan da gözükmüyor. Onları da alın.
Tamam, hadi bak. Yarın gel yarın.
Afşin İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak e, Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası boyunca konteyner kent yaşam merkezlerinde kalan çocuklarımıza ve okul öncesi sınıfta eğitim gören öğrencilerimize yönelik sosyal faaliyetlerimiz kapsamında e, Afşin'in kendi yerli üretimi olan e, çerezlik mısır, patlak mısırı, e, yine şeker ve e, patates ürünlerinden burada işleyerek, kurduğumuz makinelerde işleyerek çocuklarımıza pamuklu şeker, çöpte patates ve e, patlamış mısır ikramı yapıyoruz. E, yerli malından, yerli üretimin vurgusunu yapmak üzere sadece Afşin'de üretilen ürünlerden bunların e, işlenerek dağıtımını düşündük. E, bu programı, planımızı anlattığımızda bize e, yardımcı olmak isteyen e, hayırseverlerimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu cihazları kendi bünyemize aldık. Çünkü daha önce bir keresinde e, patlamış mısır şenliği adı altında e, iki okulumuzda böyle bir etkinlik yapmıştık. E, bundan sonra bu e, etkinliğimizi yerli malı haftalarında e, gelenekselleştirmek istiyoruz. Her sene çocuklarımızın yüzünde ufacık da olsa bir tebessüme sebep olmaktan mutluluk duyduğumuzu belirtmek istiyorum.